Kuşadası Kaymakamı Mustafa Ayhan Bey sadece ben değil, tüm Kuşadası tanıyor. Ben de kendilerini iyi tanıyorum.
Öncelikle e, burasının biliyorsun e, Kuşadamız için ayrı bir önemi var. E, atamızın Kuşadası'nı görüp beğendiği bir nokta burası. O, o yüzden de adı Gazi Beğendi biliyorsunuz. E, belediyemizin buraya böyle bir e, park yapıp bir sosyal tesis kazandırması gerçekten e, çok güzel oldu. Hatta e, gönül isterdi ki bu arka tarafta hastane inşaatı olmasa da burayı olduğu gibi, bu adayı olduğu gibi Gazi Beğendi Parkı olarak yapsaydık çok daha güzel olacaktı. Ama en azından e, burayı yapmak bile e, bir anlamda e, halkımızın nefes alması için e, gerekli olan bir e, ihtiyacı gidermiş olduk. E, diğer taraftan da e, atamızın e, manevi mirasına da sahip çıkmış olduk diye düşünüyorum.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Sayın Kaymakam siz verin. Ben sizi yormayayım, ben hemen hanımefendiye. Buyurun.
İyiyim Fahim, sen nasılsın?
Veli abi Faik oldu Fenerli.
Evet.
Vallahi bak sen benden duymuş olma. Lokmayı
Yalnız lokmayı yedikten sonra Fenerbahçe'nin ruhuna Fatiha okuyacaksın.
Kurşun ata ata biter,
Mustafa Ayhan Bey var. Sayın Kaymakam, bugün de her zaman olduğu gibi gayet şıksınız.
Teşekkür ediyorum.
Galatasaray'ımızın şampiyonluk yemeğine geldiniz.
Evet.
Duygularınızı alabilir miyim?
Ee, öncelikle kuşkusuz bir Galatasaraylı olarak e, çok mutluyuz. E, beni mutlu eden bir başka husus ise e, her ne kadar yemek Galatasaray'ın şampiyonluk yemeği olmasına rağmen yan masada e, muhtemelen az sonra belki röportaj yapacaksınızdır. Fenerbahçeliler ve Beşiktaşlılar dernek başkanlarımız da burada. E, böylelikle biz e, Kuşadamızın e, farkını bir kez daha ortaya koymuş oluyoruz. Nihayetinde bu e, şampiyonluk e, yemeği olmakla birlikte bir anlamda e, hep birlikte bir araya gelmeye e, vesile olan bir yemek olarak evet. bakıyorum. Nihayetinde on dokuzuncu şampiyonluk olduğu için bizim için aslında rakamların çok fazla da bir önemi yok. Nihayetinde Türkiye'de şampiyon oluyorsunuz. Önemli olan dışarıda bir şeyler yapabilmek diye.
İnşallah şampiyonluk başarılı olur diye.
İnşallah yani bu sene e, takıma oldukça iyi takviyeler de geliyor. Fatih Hocamızın ve Ünal Aysal Başkanımızın yeni başkanlığında da inşallah hem yirminci yıldızı takacağımıza hem de Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde geçen senekinden daha iyi bir başarı sağlayacağımıza ben e, gerçekten inanıyorum.
Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Görecek günler var daha, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma.
Ya biliyorsun ben yirmi dokuz Ağustos'ta başlamıştım iki bin on iki yılında. Yaklaşık işte onuncu ayımı çalışıyorum Kuşadası'nda. Ee, belki başladığım süreç itibarıyla e, genel anlamda siyasete yönelik e, e, bir şeyini görmedim. E, daha doğrusu e, vatandaşın anladığı anlamda siyasete yönelik bir şeyini henüz görmedim. Çünkü daha henüz seçimlere var. Ama siyaset kavramını geniş düşündüğünüz zaman kuşkusuz e, olumlu etkileri olduğu gibi olumsuz da etkileri olabiliyor. E, olumlu etkilerini ben e, bir idareci olarak ya bizzat yaşıyorum. İşte önümüzde yaşadığımız bir e, gezi olayları protestosu var. Biz bunda e, olumlu Ve olumsuz etkilerini de gördük aslında. Ee, biraz başlarda e, görmüştük ama sonradan e, birbirimizi tanıdıkça e, ve gerek yerel medyanın gerekse biz idarecilerin temel amacımız halkı bilgilendirmek ve bilinçlendirmek. E, aynı amaca, aynı halka yönelik çalıştığımıza göre e, birbirimizle kavga ederek değil de en azından kapılarımızı birbirimize açarak, birbirimizi bilgilendirerek, özellikle idare açısından söylüyorum bunu, e, bilgilendirerek güzel bir noktaya geldiğimizi düşünüyorum. Diğer taraftan kentin sorunlarına yönelik yerel medyanın güzel çalışmaları var. Biz onları takip ediyoruz. İşte hayvan hakları konusunda güzel çalışmaları var. Yani mümkün olduğu kadar biz e, yerel medyadan, yani ben bir idareci olarak e, yerel medyadan faydalanmaya çalışıyorum. Ve vermek istediğimiz mesajları da zaten e, aracılığınızla iletmeye çalışıyorum.
I know I wake from this dream. Don't try to fix me, I'm not broken. Hello, I'm the light living for you, so you can hide. Don't cry.
Suddenly I know I'm not sleeping. I'm still here. All that's left of
Macaristan'ın Budapeşte kentinde yapılan Uluslararası Halk Dansları Olimpiyatı'nda dünya ikinciliğini elde ettiler. E, Duna Halk Dansları Olimpiyatı adı altında geçiyor. Dünya çapında ikinci büyük olimpiyat olarak e, Biliniyor Türk Halk Oyunları camiasında. E, hemen akabininde beş gün sonra da iki bin on üç yılının Gençler Stilize Dal'da Türkiye Şampiyonluğunu Tokat ilinde yapılan yarışmayla Türkiye Şampiyonluğunu üçüncü kez üst üste elde ettiler. Aydın'da bir tarih yazdılar. Yani Aydın'da ilk defa e, üç kere üst üste bir grup e, Türkiye şampiyonu oldu. İnşallah önümüzdeki yılda bu yılın Türkiye şampiyonu olarak önümüzdeki yılda bize öngördükleri bir olimpiyatlarda e, ülkemizi temsil edecekler. İnşallah bu sefer de dünya şampiyonluğunu elde etmeye çalışacağız.
Tebrik ediyorum.
Öncelikle biz Elifname Spor Kulübü olarak e, hem çok üzgünüz siz gidiyorsunuz diye. <laughs> Ya vallahi e, hani hakikaten çok duygusalım bu anlamda.
Ya ağlayabilirsin Melik'ciğim yani.
E, çünkü <laughs> vallahi ağlarım Sayın Kaymakamım, o konuda ben çünkü çok hassasımdır. E, sizi çok benimsedik, çok sevdik.
Teşekkür ederim.
E, bize katkılarınız bize değil. Hatta şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, birazcık üzgünüz gidiyorsunuz diye ama aynı zamanda çok mutluyum sizin gibi bir değeri tanıdığımız için.
Estağfurullah.
Ne mutlu ki bize, ülkemize, milletimize e, bu kadar e, destek veren, halen daha destek veren, çok güzel şeyler yapan mülki amirlerimiz var. Bu, bu anlamda da milletim ve devletim adına çok mutluyum. Halen daha demek ki bir şeyler olacak bu ülkede. İnşallah gittiğiniz yerlerde de bu anlamda çok güzel şeyler yapacağınıza eminim ama keşke burada kalsaydınız diyorum. Yapacak bir şeyimiz yok ama Elifname Spor Kulübü ve çocuklarım adına sizlere çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Asıl biz, biz sizlere teşekkür ediyoruz. Hatta muhtemelen yeteri kadar teşekkür de edemiyoruz. Biraz da aslında ben onun mahcubiyeti içerisindeyim.
Estağfurullah Sayın Kaymakamım. Sizin gönlünüzü çok iyi bildiğimiz için
Yani sizin başarınız yani o halk oyunlarının dışında Elifname gerçekten bir anlamda devlet olarak bizim yapmamız gereken şeyleri siz yapıyorsunuz.
teşekkür ederiz.
Biz onu yapamıyoruz. İşte Gençlik Spor Müdürümüz Canan Hanım burada. Ben hep size imrenerek bakıyorum.
Teşekkür ederiz.
Aynı zamanda da övünüyorum sizlerle Kuşadası Kaymakamı olarak. Kuşadası kentinde yaşayan bir kentli olarak sizlerle de övünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gençlerimizin zaman geçirebilecekleri, güzel zaman geçirebilecekleri, yeteneklerini ortaya çıkarabilecekleri bir ortam hazırladınız sen ve ekibin. Ve bunun karşılığında da bize güzel başarılar getiriyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Kamuoyunda belki, belki değil, kamuoyu pek bilmiyor.
Maalesef.
Maalesef gençler bu işler böyledir. Kamuoyu bilmez ama inanın ki güzel şeyler yapıyorsunuz.
Gene de sizin iki ay tahmininizden daha erken bir sürede buraya
Ne zamandı benim geldiğim en son buraya?
Nisan'da.
Ora, e, Bunları ham haliyle yayınlayacaksınız ha, tamam mı çekime?
Tamam.
Herhangi bir şey yapmayacaksınız.
Tamam. Nasıl?
Güzel olmuş. E tabi buraya bu kadar para giderse oraya cam için şey kalmaz tabii ki. Patron odası olunca değil mi? <laughs> Ya. Yalnız çok soğuk ya.
E, klimayı kapatalım.
Burada üşürsün valla.
Kas.
Zaten patron olmanın bir soğukluğu vardır. <laughs> Bir de geliyor musun donmuş burada. He, radyo kafe. Bunlar şey mi sizin şirketler mi?
Evet. Ön tarafta kafeterya yapacağız.
Ha, oranla değil mi? He, tamam.
Öncelikle e, teşekkür ediyorum e, beni programına çağırdığın için. E, diğer taraftan tabii bu sevgiye e, layık olmak e, gerçekten zor bir şey. Bu sevgiyi bana gösteren e, bütün Adalı hemşerilerimize teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda e, görev yapmış olduğum yerlerde yine bana bu sevgiyi gösteren ve göstermeye devam eden bütün hemşerilerime de teşekkür ediyorum. Aslında bu çok basit. Yani biz e, idareciler olarak kendimizi kasmazsak, kendimizi toplumun üzerinde görmez isek, kendimizi toplumun içerisinde görür isek, bunun başarılması gayet basit bir şey. Çok öyle olağanüstü bir şey yapmanıza da gerek yok. Sadece kendiniz olacaksınız. Ben mesleğe başladığım andan itibaren kendim oldum. Kendim gibi yaşadım. Hep halkın içerisinde oldum. Zaten bizim halkımız da idarecilerinden onu istiyor. Kuşadası benim on ikinci görev yerimdi. doksan iki yılında başlamış olduğum mesleğimde. yirmi yılda on ikinci yerim. on iki yerin aşağı yukarı hepsinde aynı şey. Doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde, ülkenin neresinde olursanız olun, bizim vatandaşımızın tek beklentisi var idarecilerinden. Ulaşılabilir olmak.
Değil mi? Bu çok önemli.
Ulaşılabilir olmak. Vatandaş size ulaştığı zaman, vatandaş sizinle temas kurduğu zaman, bu bazen bir göz teması oluyor, bazen bir el teması oluyor, bazen ses teması oluyor. O zaman iletişim başlıyor ve vatandaş size ulaştıkça, rahat ulaştıkça sizin de onlar gibi olduğunuzu düşünüyorlar. Ve böylelikle bu kaynaşma oluyor. Yani benim e, düşüncelerim bu şekilde.
Evet, halkın içinde olmanın çok büyük önem taşıdığını biliyoruz. Bu sizin söylemiş olduklarınız da birer tavsiye olarak aslına bakarsanız e,
Yönlendiriyoruz e, diğer dinleyicilerimize. Evet sevgili Sabah Kahvesi dinleyicileri, e, sevgili Kuşadası Kaymakamı Mustafa Ayhan'la birlikteliğimiz minicik bir reklam arasından sonra devam edecek.
Kaymakam olarak e, çalışacağım en büyük kentti. Diğer taraftan e, daha önce iki bin üç iki bin beş yılları arasında İncirliova Kaymakamlığı da yaptığım için Kuşadası'nı biliyor idim. Onun bir heyecanı var idi. Ancak altı yıldır Bursa ve Gaziantep Vali Yardımcılığım nedeniyle kaymakamlık mesleğinden biraz uzak kalmış idim.
Söz uçar yazı iki cihanda eyvah,
Ee, dolayısıyla bunun vermiş olduğu bir tedirginlik de var idi.
iki cihanda eyvah.
Çünkü vali yardımcılığında malum e, sizin bulunduğunuz ortamda Sayın Vali var.
Hı hı.
Kararları o veriyor. Size çok fazla karar alma, e, inisiyatif kullanma gibi bir şeyiniz olmuyor, yetkiniz olmuyor.
Hı hı.
Ancak biliyorsunuz ki kaymakamlık öyle değil. Bulunduğunuz yerde bütün sorumluluk size, size ait.
Bütün sorumluluk sizin üzerinizde.
Dolayısıyla onun vermiş olduğu bir e, tedirginlik var idi. Diğer taraftan ilk defa bir turizm kentinde çalışacak idim. Gerçi ben kendim zaten deniz çocuğuyum. Ben Anamurluyum biliyorsunuz.
Biliyorum, biliyorum.
Ee, ancak ona rağmen, Anamurlu olmamıza rağmen Anamur'da herhangi bir turizm faaliyeti yok idi. Çok çok işte bizim yörüklerin e, sahilden yaylaya göçüğünü biz turizm olarak biliyorduk ama Kuşadası'na gelince tabii Kuşadası özellikle kruvaziyer turizmde biliyorsun Türkiye'nin bir numarası. Ee, böyle büyük bir e, kente, belki fizik olarak fazla büyük değil ama e, diğer açıdan baktığınız zaman fonksiyonu itibariyle Türk ekonomisindeki, Türk turizmindeki yeri itibariyle baktığınız zaman gerçekten Kuşadası çok büyük bir kent.
Hı hı. Evet.
Ee, daha önceden bir altyapım olmadığı için onun bir tedirginliği var idi. Ancak tabii ki sevgi her şeyi aşıyor. Ee, sevgiyle bir işe başladığınız zaman e, hiçbir problem kalmıyor.
Hı hı.
Burada da e, onu gördük.
Harika, çok güzel, çok güzel. Peki e, görev süreniz e, burada e, İstanbul Vali Yardımcılığına olan e, atanmanızla e, sona ermek üzere.
Evet.
E, şu andaki hisleriniz nedir peki? Onları da alabilir miyim?
Valla şu anda henüz ayrılmadığım için e, sanki hiç gitmeyecekmişim gibi geliyor.
Bütün Kuşadalılar da bunu istiyorlar aslında.
Evet.
Biliyorsunuz bir imza kampanyası bile düzenlediler gitmeyesiniz diye.
Evet, ben de gerçekten kendilerine teşekkür ediyorum. Ee, bu da Kuşadamızın, e, ben hep biliyorsunuz konuşmalarımda ifade ederdim. Aydın'ın aydınlık ilçesi diye gerçekten e, Kuşadası farkında ortaya koydu hemşerilerimiz.
Hı hı.
Bu anlamda herkese teşekkür ediyorum. E, demokratik ve güzel bir e, tepki diye düşünüyorum. Tabii bizim kamu bürokrasisinde bu tarz şeyler oluyor. Bazen e, kamu görevlileri e, süreleri gelmeden atamaya uğrayabiliyorlar.
Hı hı.
Bu normal bir şey. E, diğer taraftan e, şimdi şeye geldiğiniz zaman e,
Atanmaya.
Şey, duygusal yok.
Ha, duygusalistler.
Şimdi tabii insan insan şey yapıyor Behram, e, duygusallaşıyorsunuz. E, hele ki böyle korkunç bir sevgi seliyle e, karşılaşmışsanız gerçekten e, bir hayli duygusallaşıyorsunuz. E, geçen şey oldu, e, salı gündü zannediyorum, bir iftar yemeğindeydik. E, muhtarlarımız ve il genel meclis üyelerimizle birlikte e, orada da bir fıkra anlatmıştım. Şimdi biz normalde iftara gittik oraya. E, sonra konuşmalar başladı. Konuşmalar artık veda e, konuşmalarına dönünce ben e, hafiften böyle gözlerim e, sulandı, boğazım düğümlendi. Orada da bir fıkra anlattım. Şimdi e, hep söylerler biliyorsun, e, sen de duymuşsundur muhtemelen, e, dinleyicilerimiz de duymuş olabilirler ama hatırlatma anlamında e, söyleyeyim.
Yine de hatırlatalım.
İnsan öldüğü zaman öldüğünün farkına varmazmış. Yani herkesle birlikte olayı seyredermiş. Daha sonra kabire konulur. Herkes dönermiş. O da ayağa kalkmaya çalıştığı zaman kalkamazmış. İşte o musalla şeydeki mezardaki saplama taşı derler biliyorsun.
Evet, evet, evet.
Kafayı oraya çarpınca öldüğünü anlarmış. Ben de dedim şimdi öyle oldu yani ilk defa veda yemeğe şey olunca o ana kadar herhangi bir şey yoktu. Ama onu atlattım, şimdi gene rahatım. Yani şimdi gene sanki gitmeyecekmişim gibi bir e, duygu içerisindeyim. Ama diğer taraftan e, gerçekten ben Kuşadası halkına da teşekkür ediyorum. E, müthiş bir e, sevgi gösterdiler, gösteriyorlar gittiğimiz her yerde sağ olsunlar hemşerilerimiz. Mutluyum yani bir idarecinin e, meslek yaşantısında nadiren görebileceği, nadir idarecilerin nadiren görebileceği şeyleri ben e, burada yaşıyorum.
Evet.
Benzer duyguları Sürmene'de de yaşamıştım. Ama buradaki çok daha yoğun ve çok daha farklı oldu. Bu açıdan mutluyum ben.
Evet sevgili kaymakamım. Şimdi e, radyomuz bizim sadece karasal yayından değil, e, bütün dünyadan internet aracılığıyla da dinleniyor. E, bu yüzden bize internet aracılığıyla ulaşan e, dostlarımız, dinleyicilerimiz var. E, w w w nokta facebook nokta com slash cenk nokta behramsu adresinden size bazı sorular yönlendirmişler. Evet, Kuşadalı gazeteci Zeynep İnak demiş ki, önce ikimize de günaydın demiş. Hemen arkasından Sayın Ayhan'ın Kuşadası'nda etkilendiği en önemli olay hangisi olmuş demiş, sevgilerini sunmuş.
Günaydın, günaydın Zeynep. Tabii, e, evet.
Birçok olay olmuştur ama bunların herhalde en önemlisi mutlaka var.
Yani en önemlisi şu, e, vatandaşlarımızın e, Atamam çıktıktan sonraki göstermiş oldukları e, demokratik tepkiyi e, en önemli olay e, olarak görebiliyorum. Ama belki onunla en az en az o kadar önemli olan, biliyorsunuz e, otuz bir Mayıs'ta e, başlayan toplumsal gösteriler ilçemizde de oldu.
Hı hı hı.
Ancak e, ilçemiz e, demokratik olgunluğa eriştiği için e, ülkemizin diğer kesimlerinde yaşanan e, kargaşalar e, burada yaşanmadı. O da benim için hayatımda e, yaşadığım ilk toplumsal olaydı o benim. E, ve gerek adadaki e, insanlarımız, gerekse güvenlik birimlerimiz hep birlikte çok güzel bir e, sınav verdik diye ben düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
Gerçekten zor bir şeyi başardık. O açıdan ben e, bu konuda herkese teşekkür ediyorum. Başta halkımıza teşekkür ediyorum sağduyuları için. E, göstericilere teşekkür ediyorum sağduyuları için. Emniyet görevlilerimize teşekkür ediyorum sağduyuları için. Biz bize yakışan bir e, şeyi gerçekleştirdik Türkiye'de.
O dengeyi kurmak çok zor değil mi?
Evet, evet gerçekten çok zor. Yani biliyorsunuz henüz e, toplumumuzda demokratik bir yerleşmiş demokratik kültürümüz yok. Yaşayarak bazı şeyleri öğreneceğiz. E, bunun sebebi de biliyorsunuz toplumumuzda e, bize tanınan demokratik haklar, işte Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün e, bize bizim hiçbir şey yapmadan verdiği haklar. Biz bütün haklarımızı bedava kazandık. Biz yattığımız yerden seçme seçilme hakkını kazandık, insan olma hakkını kazandık. E böyle olunca e, nasıl uğraş verilir, ne dereceye kadar bunun sınırı vardır, bu tarz şeyleri elbette yaşayarak öğreneceğiz. Ama dediğim gibi Kuşadası olarak biz gerçekten çok güzel bir sınav verdik. İnşallah bu toplumumuzdaki e, uyum, ahenk e, böyle devam eder diye ben e, düşünüyorum. Bir kez daha herkese teşekkür ediyorum.
İnşallah.